Ee, bilgisayarımızda diyelim ki e, açılmış olan şöyle pencerelerimiz var. E, farklı farklı, ben birkaç tane daha açayım. Programlar, Office, bir tane Excel açalım. Hmm, şunu kapatıyoruz. Şurada e, görev çubuğunun üzerine sağ tıkladığınızda pencereleri basamakla, şunların hepsini açalım biz. Bütün pencerelerimizi. Pencereleri basamakla dediğiniz zaman şu şekilde basamaklanır. Üst üste göster derseniz bu şekilde gösterilir. Yan yana göstersin derseniz bu şekilde gösterilir. Masa üstünü göster derseniz sadece masaüstü gösterilir. Açık pencereleri göster derseniz de bütün açık pencereler gösterilir. Bu şekilde pencereleri kendi aralarında düzenleyebiliyorsunuz. Ayrıca pencerelerin kenarlarında şöyle basamaklı diyelim. Ee, şöyle ikonlarımız var. Şuna tıkladığınız zaman tamamen ekranı kaplamasını, şuna tıkladığınız zaman görev çubuğunda simge haline gelmesini, şuna tıkladığınızda da dosyanın kapatılmasını sağlarsınız.